Ne iş? İz yok mu?
Ofise gittim. Belki uyuyakalmıştır. Telefonu sessizde dur dedim ama yok. Gören neden de yok.
Ha.
Sen ne ettin?
Lan ne edeyim? Ne Tahir abim açayı ne Nefes yengem. Biraz ortalarda dolandım geldim ben de.
Ula sanki adam günlerdir kayıp. Asiye yengem boşuna telaş yapay. Çıkar gelir birazdan. Senin aklın yine nazarda değil mi?
Ha?
Yengaz. Oğlum düşüne düşüne kafayı yiyeceğim. O tren kaçalı çok oldu. Etme.
O iş öyle değil Fatih. Bir işaret beklerim.
Ya ne işaretiymiş o?
Al bunu.
Bu ne be?
Taş.
Ne yapayım ben bununla?
Sakla işte. Bir işaret işte daha.
Ula ben nazarı bildim bileli sana işaret çakay. Çakay da sen anlamayız. Şu saatten sonra da anlama bence. Ya öyle ya da böyle. O kız artık evli barklı bir kadın. Anla artık. La sana yakışmaz.
Bir Tahir abime yakışıyor ama.
La ikisi aynı şey mi?
Uf, hadi.
Mercan ablam nasıl?
İyi, çok şükür. Nazar, bu Mercan'ın doktor işi ne oldu?
Vedat'a soramadım. Öğlen aradı. Şehir dışına çıkaymış. Yarın falan dönermiş. Soracağım ama. Allah'ın izniyle. Ablamı ayakta göreceğiz ana.
İnşallah yavrum, inşallah. Sen nasılsın?
Ben iyiyim, çok iyiyim.
Nazar, benim yüreğim pırpır ediyor. Bu Vedat'ın nefesi ettikleri öyle değiller ya. Ya doğruysa? Ya sağa da aynı şey ederse?
Yok ana yok.
Bak, kimseye bir şey anlatmak yok. Dışarıdan mutlu mesut bir aile gibi görüneceğiz.
Babam nasıl, iyi mi?
Aman nasıl olsun. Sabah işe gidiyorum dedi, gece geç gelirim dedi, çekti gitti.
İyi. Ana.
Söyle kızım.
İyi geceler.
Allah rahatlık versin yavrum. Hadi. Öptüm.
Yaşattıklarını yaşamadan ölmeyesin Vedat. Bana, ablama, sen daha kalan herkese. Hesabı öte tarafa kalmasın. Hepsini bir bir bu dünyada ödeyesin.
Sırılsıklam olmuşsun. Nasıl geldin? Yürüdün mü?
Ula yangaz, yağmur yemişim, ilime kadar ıslanmışım, sohbet mi edeceğiz? Haydi.
Abim, sen de durma gitseydin ha.
Ben milleti kovayım, sen de beni kovaysın ha.
Durma da bekleriz işte, ben beklerim.
Olmaz öyle şey. Ben bırakmam seni ya buraya.
Geçmiş olsun abi.
Sağ ol bacım, sağ ol.
Ya senin nereden haberin oldu? Kim söyledi sana?
Durumu nasıl? İyi mi?
Siz akrabası mısınız?
Kocasıyım ben, iyi mi?
Ameliyat devam ediyor. Acil kan gerekli. B negatif.
B negatif.
Ben arayırım herkese.
Aramaya gerek yok. Yangaz gel benimle. Yalnız araba lazım.
Abi anahtar sende mi?
Ben de. Sen ne yapacaksın? Sen mi bulacaksın?
Murat. Abi ne bileyim var herhalde bir bildiği.
Çabuk ha!
Tamam tamam.
Ana! Ana!
Nazar. Allah'ım sen aklımı koru.
Ne oluyor? Yok bir şey ana.
Bu uşağın ne işi var burada?
Anacığım yok bir şey. Haydi Yangaz yürü.
Sırılsıklam da olmuş. Nazar ne oluyor?
Ablam. Nefes vurmuş. Hastaneye kaldırmışlar. Acilen kan lazım. B negatif. Senin kanından. Söylediklerine göre Vedat vurmuş.
Kız, sen ne diyorsun?
Mercan, iyi misin? Güçlü ol ne olur.
Nazar ne yapıyorsunuz Allah Muhammed aşkına?
Yangaz, haydi sen dışarı çık ben ablamı giydireyim.
Tamam. Sen de üstünü değiş istersen. Sırılsıklam olmuşsun.
Ha iyi dedin onu. Hadi çık dışarı. Ula çık dışarı dedim.
İyi tamam. Ben arabanın yerini değiştireyim o zaman.
Çık lan! Çık dışarı! Çık! Eğer bizi bu halde görse ne der biliyor musun? Hepimizi keser keser. Ne kadar yapma, etme dediğim şey varsa yaparsın Nazar ya.
Ya ona ben ne yaparım? Can kurtarmaya çalışırım. Benim işim bu.
He, kalelerinki can da seninki can değil mi? Baban kalelerden uzak dur dedikçe dikine dikine gidiyorsun Nazar.
Ya ana babam sabah gelecek demedin mi? O nereden bilecek? En fazla 2 saate geliriz.
Ya gelirse? Ben ne diyeceğim? Sabah gelecektin, çek git mi diyeyim? Kime diyelim Nazar?
Nazar, sen bir gelsene benimle.
Ne diyeceğimi bilemiyorum. Teşekkür ederim Mercan. Öyle bir kuru teşekkür de sen bu yaptığın karşısında aciz kalayım. Tıpkı benim ameliyathane kapısında kaldığım gibi. Teşekkür ederim. Nefes hep seni konuşuyor biliyor musun? Bir seferinde bana dedi ki, ben de bir zamanlar Mercan gibi böyle elim ayağım bağlı, çaresiz hissediydim dedi. O yüzden ona yardım etmeliyim dedi. Yanında olmalıyım dedi. Bilirsin geldi de zaten. Nazar, ben kan buldum dediğinde ben Cemile bile razıyım. Ama sen olmana çok sevindim. Allah senden razı olsun.
Yakışmış.
Ne yakışmış?
Yüzük. Sağ verdiğim taş değil mi o?
Sen her sakallıyı deden mi sanaysın?
O taş, o taş işte.
O taş değil, attım ben onu. Kafana atacaktım ama küçüktü, yarmazdı kafanı.
He, taş küçük geldi. Ben de gideyim yüzük yapayım dedim. Nazar, anam kriz geçiriyor derman olaysın. Nefes yengeme derman olaysın. Bana ne zaman derman olacaksın?
Senin derdin ne?
Sensin.
Ula kot kafalı mısın? Kaç kez anlattım, anlamay mısın? Evliyim ben, evli.
Ne demeye arayısın? Ne demeye sağ verdiğim taşı yüzük yapaysın? Demek ki bende bir umudun kaldı.
Bırak kolumu. Ablama bakacağım. İnsanlık vazifem için buradayım. Çekil.
Nazar, ben seni anlamayırım.
Hiçbir zaman anlamadın Yangaz. Hiçbir zaman.
Gaz. Ne ettiniz lan?
Merzan, içeride Nefes yengeme kan vereyim.
Nerede?
Merzan.